Buyurun.
Belediye başkanı seçilmeniz durumunda Suriyelilere ne tür önlem alacaksınız? Seyhan'ın bazı mahallelerinde Türk kalmadı. Artık parklarda Türkçe konuşulmuyor.
Alkışı da bekliyor. Ne kadar profesyonel.
Vallahi beklemiyordum.
Herkes bıktı Suriyelilerden.
<laughs> Evet.
Türkiye'nin en büyük parklarından olan Merkez Park'ta artık Türk görmek çok zor. İnsanları huzursuz ediyorlar. Obalar Caddesi'nde Arapça tabelalar ile dolu artık. Ticareti de ele geçirmeye başladılar. Artık okullarda Türkler azınlık kalmaya başladı. Bunun gibi daha nice sorunlar var. Siz Suriyelilere ne gibi önlemler alacaksınız? Örnek olarak da Sayın Tanju Özcan'ın Bolu'da yaptığı gibi örnekler verilebilir. İşte Suriyelilere suları, elektriği 2-3 kat daha fazla veriyor. Evlenecekleri zaman belediyeden harç istiyor onlardan 100.000 TL kadardı önceden. Siz bunları yapacak mısınız? Yani daha bir sürü örnek verilebilir.
Bizim zaten İYİ Parti olarak Milli Göç Doktrini diye bir doktrinimiz var. 4 adımda Suriyelileri uluslararası kanunlara göre kendi yerlerine göndermek adı altında. Biz bunun parti olarak zaten ben şahıs olarak da parti olarak da bunun ciddi bir beka problemi olduğunun farkındayız. Bu bir nevi Türkiye'ye işgaldir. Bu bir nevi Türkiye'ye başka bir demografik yapıya sokmaktır ki bir tek Suriyeliler gelmekte kalmıyor. Bu arada Türk gençlerinin hepsi başka memleketlere göç ediyor maalesef. O yüzden hem de doktorlar da hani yetişmiş en kalifiye elemanlar dahil olmak üzere göç ediyor. Hastanelerde neredeyse Türk doktor bazı hastanelerde yok denecek kadar az. O yüzden tabii ki bununla ilgili bu tabii devletin yapacağı bir şey. Ama biz de belediye olarak ben kendim genel başkan yardımcısıyken de bu bizim kendi sahip olduğumuz ilçe belediyelerimiz vardı İYİ Parti olarak. Orada Türk Dil Bayramı'nda Türkçe levha olsun diye bir şey başlatmıştık zaten ama tabii o Türkiye şeyine çok fazla yansımadı. Zaten Türkçe levha kanunu kesinlikle getireceğiz. Bir de bu gettolaşma çok büyük risk. Yani Suriyelilerin gettolaşması bir şehirde gerçekten çok büyük risk. Sizin dediğiniz problemlerin sebebi de bu. O gettolaşmayı kesinlikle dağıtacağız. Yani onların oturduğu yerlere kentsel dönüşümün girmesi %100 şart. Ve dediğiniz gibi onlara hayatı kolaylaştırmak değil de o şehirde hayatı zorlaştıracak belediye olarak kesinlikle önlemler alacağız. Bunun önüne geçilmezse bu zaten sırf Adana'nın değil Türkiye'nin problemi. Maalesef bu uyuşturucunun bu kadar yavaş hani artmasında da onların payı çok fazla. Ayrıca suç oranlarının artmasında da onların payı çok fazla. O yüzden biz bunlara gereken her türlü önlemi alacağız. Onun da sözünü ve garantisini buradan veriyorum.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.